Geleni de yapalım. Ve baktığımız zaman e, haritada ve gökyüzünde de balık enerjisiyle dolu bir atmosfer olduğundan ve zaten e, Jüpiter'de böyle ikizlerde zayıf bir konumda olduğundan ve altıncı eve konumlandığından ve bir tık da alt metinde bu yeni ay üçüncü eve de çalışabileceğinden aslında bu daha ikinci bir bakış açısıyla alt metni söylüyorum size. Bu dönemde böyle eğitimlere, öğrendiğiniz, okuduğunuz şeylere de biraz dikkat. Çünkü aldatılabiliriz, aldanabiliriz. Katılırsınız bir eğitime, bir bakarsınız ki aklınız daha da karışmış mesela. Bir şey öğrenememişsiniz ya da dolandırılmışsınız, anlatabildim. Yalan yanlış bilgiler aktarılmış. Onun için dikkatli olun. Spiritüellik konularında da dolandırılmalara, yalan yanlış eğitimlere dikkat edin. Mantığımızı da çalıştırmaya dikkat edelim. Merkür zayıf konumda çünkü, çünkü o da balıkta. Fazla uçmadan biraz aklımızda yanımızda almaya çalışarak olabildiğince ilerleyelim. Ama bir taraftan da bu yeni ayla birlikte belki de ruhsal farkındalığımızın daha da artacağı kolektif bazda, kolektif bazda bilinç düzeyinin de daha da böyle zıplayacağı, bir üst kademeye çıkacağı aslında durumlar da söz konusu. Yeter ki ruhsal enerjimizi olabildiğince temiz tutalım ve yargılardan, oralar yanlış falan demeklerden de kendimizi biraz uzak tutalım. Çünkü hepimizde vardır bu yargılar, değil mi? Otomatik gelişebilir ama başkalarının yoluna da saygı göstererek ilerleyelim. Çünkü biz kimiz ki yani saygı göstermeyeceğiz. O hususlarda dikkatli olmakta fayda var. Evet.